Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle birlikteyiz. Köpeklerime sabah kahvaltısını verdim. Zümrüt burada. BOĞAR yedi yemeğini. Şu yan tarafa gitti. Şimdi Zümrüt de onun peşine gidecek. Şu an Boğar'ı arıyor Zümrüt. Yollarımıza da mıcır döktük. Buralar çamur oluyordu. Şu an Boğar'ı arıyor Zümrüt. Gel. Gel. Buralar çok çamur oluyordu arkadaşlar. Şu mıcırı döktük. Biraz rahatladık. Sadece şu yol hizasına, çünkü burası yazın yeşilleniyor komple. BOĞAR da geldi. Atletizm pistinde sanki koşuyorlar. Biliyorsunuz biz köy hayatı yaşıyoruz. Buralar çamur oluyordu. Mıcır döktük. Biraz da şu tarafa döktük. Şuraya. Buraya şimdi küçük silindirle güzelce hemen şey yapacağım. Üstünden gideceğim. O tarafa silindir vurduk ama buraya silindir küçük silindirle yapacağız. Ne kadar iyi olduysa. Bu da küçük silindirimiz. Burayı da yaptık. Güzel oldu bence. Bahar'la Zümrüt yemeklerini yedi. Uçtular. En azından çamurdan kurtulduk. Mıcır dökülmesi iyi oldu. Bu sefer tavuklar yemeği yemeye başladı. Gel, gel, gel. Bir turda geziyor. Bunlar da tavuklarımız.
Bahar için saf kangal dişiler getireceğiz. İlerleyen zamanlarda. Size biraz kuşları göstereyim. Baharla Zümrüt gitti. Bunlar gelirler. Zaten biraz işimiz de çok. Şimdi bu küçük silindirle şey yapacağım. Bu niye açılmıyor? Güvercinlerimiz de burada. Ne oldu lan, sizi bırakın mı? He? Bırakacağım sizi. Bu da horozumuz. Buradan şimdi bir iki tane bırakacağım arkadaşlar. Uçuracağım. Güzelce ben. Çünkü yarışmaya hazırlıyoruz bu kuşlarımızı. Şu çikolatamız. Biz ona çikolata diyoruz. Şunun üstündeki biz burada kayapa diyoruz. Kimisi gök diyor, mavi diyor. Onun yanındaki karaçil. Bu tarafındaki. Onun yanındaki biz ona kızıl diyoruz. Farklı yerlerde başka renk diyorlar. Kuşlarımızın da keyfi yerinde. Şimdi onları da bırakacağız. Hatta şimdi birini bırakın uçsun. Nerede o? Gel sen. Barla Zümrüt de geldi. O kuşu kaldıracaklar. Ben kaldırırım. Kuşumuza antrenmanı verelim. Gördüğünüz gibi Zümrüt de kilo aldı iyice. İyice kalınlaştı.
Yemeklerini yediler, gitti, gezdiler, geldiler, bir daha yemeklerini yiyorlar. Güvercinimiz de orada. Bahar için de dediğim gibi saf kangal dişiler getireceğiz. Sadece zamanını bekliyorum. Zümrüt'ü görüyorsunuz, iyice kalınlaştı arkadaşlar. İyice kendini belli etti. İlerleyen zamanlarda daha da kendini belli edecek. Hem kilo aldı hem de hamilelik belirtisi var. Kuşumuz da kalkmadı. Şimdi kuşu kaldıracağım. Kuşumuz kalktı. Şimdi arkadaşlar size uçağın nasıl kalkışını göstereceğim. Sesi bile şey gibi. Adamın kulaklarını mahvediyor. Uçtu gitti. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.